Yaşam alanımız faaliyete başladı. Onun bilgisini vereyim. Ee, çelik alanda e, sokak hayvanlarını misafir etmeye başladık. İnşallah yakın zamanda ilçemizde bu problemi de çözeceğiz inşallah. Üçüncü maddenin hukuk komisyonuna havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dokuzuncu maddenin imar komisyonuna havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayvan yaşam alanları oluşturulmak üzere bakanlığımız tarafından e, daha önce bütün belediyelere e, bir çalışma e, emri gönderilmişti. Valimizin takibinde. E, İlkadım Belediyesi olarak biz hayvan yaşam alanımızı hazırladık. Şu anda sokak hayvanlarımızı misafir etmeye başladık. E, aynı zamanda e, geliştirerek devam edeceğiz. Toplamda yetmiş dört e, dönüm e, toplam alanı. Ancak şu anda yaklaşık on dönümünü e, hayata geçirdik. Etap etap. Çünkü bir an önce toplamamız, yani hayvanlarımızı misafir etmeye başlamamız gerekiyordu. Çünkü son dönemlerde maalesef hem vatandaşlarımıza e, zarar vermeye başlamıştı hayvanlarımız, sokak hayvanlarımız. Hem sokak hayvanlarımızın neredeyse yüzde doksandan fazlası hasta. Niye? Aç. Yani bakımsız. Biz bunları, hem hayvanların canları da bize emanet. Onlar neticede bir can. Onların da can güvenliğini sağlamak, vatandaşımızın da can güvenliğini sağlamak için e, biz hayvan yaşam alanımızı hayata geçirdik. İlkadım ilçesi çok büyük bir ilçe. Hatırı sayılır bir sokakta e, hayvanımız var, sahipsiz. Bunları hem e, aç olmaktan, hasta olmaktan kurtaracağız. E, kendimiz büyükşehirle bir e, şu anda bir protokole dökmedik ama e, uygulamada e, kullanıyoruz bunu. E, kısırlaştırılmamış hayvanları Büyükşehir Belediye'mize veriyoruz. Verdiğimiz kadar kısırlaştırılmış hayvanı alıyoruz. Kendi hayvan barınağımıza, yaşam alanımıza götürüyoruz. Orada bakıyoruz. Yani inşallah şöyle birkaç ay içerisinde hayvan yaşam alanımızın tamamını bitirdiğimizde İlkadım'da artık sokak hayvanları problemi ortada kalkmış olacak. Hem hayvanlarımız sahipsiz, aç, hasta bir şekilde kalmayacaklar. Hem vatandaşlarımız güven içinde e, şehrimizde hayatlarını sürdürmeye devam edecekler. Ben İlkadım ilçemize hayırlı olsun diyorum. Hem hayvanseverlerimizi de davet edeceğiz, edeceğiz ileride. E, göstereceğiz hayvan yaşam alanlarımızı. Bize yardımcı olmak isterlerse orada bize yardım olmalarını, bize yardımcı olmalarını da kendilerinden talep edeceğiz.